Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, start, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, start, format it. Touch it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeniden Assetto Corsa'dayız ve Clio Faz 1'imiz var. Taksiçıkması 34 ATA 02 plakalı. İstanbul'dan geldi araç. Biz İzmir'deyiz. Şöyle aracı dıştan şöyle bir görelim. Bakalım orijinal dediklerine göre her şey orijinal. Tabii biz aracın modunu nereden bulduk? Turkish moddan. Aşağıya linki bırakırım muhtemelen. Evet, siz de izledikten sonra bir like atarsanız, yorum atarsanız seviniriz. Bugün Şito'da yalnızım. Bugün fena şeyler. Aman Allah'ım. Hadi bakalım çıkalım. Aracı ilk defa deniyorum bu arada. Ben özlediğim bir hareketi yapmak istiyorum hocam. İnşallah yakmayacağız arabayı ya. Sakin ol. Hemen şöyle aracı bir de içten görelim. Turkish mod yapmış. Gördüğünüz gibi orijinal. Yani Renault Clio'da ne varsa ön göğüste de o var. Fabrika versiyon. Buraya sığarsın lan. Sığdın ha, helal lan sana. Helal lan Clio. Şundan bir de şöyle iç kameradan geçelim. Var mı gelen giden? Yok. Yapıştır. Oğlum Assetto Corsa oynamayı özlemişim ya. Ne diyorsun ya? 200'ü 200'ü görüyor mu şimdi bu araç?
6 vites değildir ya, 5 vites. Sese bak lan. Helalin var lan Türk İş Mod. Allah! Oyuncunun halinden anlıyor bunlar. Hocam bu yollar bize vız gelir tırız gider bak. Gir emniyet şeridine. Çorbacı Cemil abinin oradan bir geçeyim. Aman Allah'ım neler geliyor. Arada iç kamerayı da alacağım. İç kameradan da gayet zevkli bir araç ya. Ben bunun altından geçerim. Geçerim tabii ya. Hayırdır ya. Dörtleri yaktık. Havaalanına yolcu yetiştiriyoruz. Bunun sarısı var mıydı lan? Çarpmadım, çarpmadım. Ya şu güne kadar harbiden şu Assetto Corsa'da <laughs> yol tutucu en iyi olan araçlardan biri diyebilirim ya. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Yerli malı diyorsun ya. Yerli malı. Renault. Buradan İzmir'in Renault'cularına da selam olsun. Yok yok o olmaz. Bak bunun freni <laughs> zayıf. Ne diyorsun ya? Oğlum drift yapıyor lan araba. Allah Allah. Baba biz Civic'lerle böyle yanlayamadık be. Bu arabada makas terzide yokmuş. Abi daha önce niye kullanmadım ben bu arabayı?
Sese bak anasını satayım. O zaman sıradaki makasımız KK'ya gelsin. Ardi ne haber lan? Ekran kartını yaptırdın mı? Ben bomba gibiyim, bomba. Bak görüyorsun. Mermi mermi. Olmuyor mu? Neyi olmuyormuş? Ha, oluyor. Ben niye oraya olmuyor okudum lan? Oluyor yazıyor. Bizde kim var biliyor musun? Arda. Dayı. İçeriden KK'nın sesleri geliyor Arda. <laughs> Oğlum Arda bile üzülmüş lan buna. Lan daha bu çocuk 12 yaşında. Düşündüğü dertlere bak. Aman ha. Bir iç kamera yapalım artık ya. Çalkala koçum, çalkala.
Kimin yüzünden bu aday oldu yine ya? İçinden geçerim diye söylemiştim ben. Bana inanmadılar. Eliş. Eliş. Bak bir. Bu araba bir yerden tanıdık geliyor mu?
Hayır, babamın arabası.
<laughs> Arda ne diyor? KK aday olmuş diyor. Doğru mu? Info yanlışsa anlayacağım bunu. Tem otoyolu biraz sakin. FSM'ye doğru trafik biraz kalabalıklaşıyor. İstanbul'dan bildiriyorum. Trafik magandaları yine iş başında. Ne diyorsun ya? Sakin ol. Çalkala koçum, çalkala. Şehriye çorbası gibi. No. Acil yolcu yetişmesi lazım. Hocam selamun aleyküm. Şöyle bir geçebilir miyiz? Teşekkürler. Teşekkürler. Çok naziksiniz. Sağ olun.
İstanbul'da yine trafik magandaları iş başında. Korsan taksideyiz bugün. Enteresan mesleklerde. Yok lan, bu yasa dışı meslek olur. Çalkala kızım çalkala. Şehriye çorbası gibi. Sana o ehliyeti verelim ben. Ardi görüşürüz canım benim. Çarptı dedim oraya ama çarpmamışız. Ben de kaçıyorum bak, havaalanına acil yolcu yetiştirmem lazım hadi. Git dersin çalış lan. Vala gireceğim, geleceksin mi? Babacım sal bizi be. Sal be. Bağırma motor, bağırma. Haritayı unutmuşum ya.
Alırım tampondan bir öpücük. Resmen korsanları biçiyorlar. Korsana hayır. Sen gel buraya gel şimdi gel. Bak nasıl geçtim seni. Ha, gördün mü? Oğlum fren bile işlemiyor ya arabaya. Ya Turkish Mod siz ne yapmışsınız babacım ya? Bu kadar gerçekçi mod yapılır mı arkadaşlar? Biraz fren tutsun ama ya. Lan. Lan. Frene basıp durma önümde. Hayvan artı. Şuna bir de yemin ediyorum. Bak. Bir tane de şey olsaydı. Böyle. Ne onun adı lan? Sinyal sesi olsaydı bir de bunda. Öf. Yemin ediyorum tadından yenmezdi bak. Boyum kısa ama ben biraz geriden sürerim arabayı. Böyle uzunmuşum gibi oluyor. Ayna neyle kapanıyordu lan? Sanal ayna.
F11. Ayna kalitelerini yükselttiğimiz için artık sanal aynaya ihtiyacımız yok. Her şeyi normal araç içi aynadan, dikiz aynasından göreceğiz. Hocam bu adamın yetişmesi lazım. Bir yol açalım lütfen. Teşekkürler. Oğlum içinden sürüş hissiyatı mı var bunun? Ben anlamadım ya. Bu arabada bir dengesizlik var bak ha. Vallahi dengesizlik var. Araç sanki şey gibi, böyle gerçek gibi. Freni tutmuyor. Bir şekilde hızlı gidiyor. Araçta gerçek dışı görünen bir tek şey var şu an, egzoz sesi. Ama onu da halledilir ya. Bir egzoz var öf, ne diyorsun? Tadından yenmez. Yeni main aracım bu mu acaba ya? Yapma, yapma, yakarsın bizi. Volvo sen ne olsun istiyorsun babacım, yürüsene ya. Parçalayacak arabamızı. Taksici. <laughs> Fatura taksiciye çıktı baba. Bunu geçtik. Bak bunu geçtik. Bunu da geçeriz her türlü. Bunu da geçeriz. Allah'ım Allah'ım, sanki taksi filmini izliyorum ya. Bu nedir ya? Clio Clio değil mübarek şey gibi. S2000 gibi ya. Gördüm seni aynadan. Yürü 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 yürü. Ne diyorsun ya? Abi harbiden bu arabanın makası terzide bile yokmuş be. Ulan S2000 giremiyor lan o aralara. Yürü yürü. Yürü, bekleme yapma ticari. Toyota. <laughs> Öyle alırsın öpücüğü işte tampondan. Nereden?
Sen bir orada dur bak. <laughs> Bunu siz istediniz, siz kaşındınız arkadaşlar. Şimdi oğlum bu araba Fatih'in dediği kadar varmış lan. Bu nasıl bir Alfa Romeo? 1.59 mu bu? Aynen. Bunu bulacağım. Bunu bulacağım. Italiano. Thanks for... Bir yer yok mu ya? Durayım şu iç kamerayı biraz yakınlaştırayım. Yapma, yapma yanarız bak. Heh, bu daha iyi. Korsan'da ilk iş günüm. O kuş bana çarpan mı? Virajda varsa bariyer, aldırma sen de yan ver, yan ver.
Yap yap, tampon yap, tampon yap. Ya beyefendi kusura bakmayın. Siz havaalanı dediniz ama yani ben İstanbul'u bilmiyorum. Aracı da daha yeni aldım. Yani çok özür diliyorum sizden. Sizi burada indirmek zorundayım. Ben de buradan daha İzmir'e gideceğim. Yolum uzun. Yani kusura bakmayın. Siz başka bir korsanla devam ederseniz artık sağ olun. Teşekkürler. Borcunuz 2500 lira. Sağ olun. Sağ olun. Çaktırma adama İstanbul'u gezdirdim amına koyayım, parasını aldım. Evet sevgili dostlar, Gazinosu sakinleri. Bu aracımız da böyleydi. Türk İş Moda teşekkür ediyoruz. Videomuzu izleyip beğenip yorum atıp abone olursanız seviniriz. Her şey sağ altta mevcut. Sağ alttan böyle tık tık. Orada çıkıyor yazılarda abone ol, beğen falan. Çak. 25. kare. Reklamsız bak, izlemek reklamsız. İzle, beğen, yorum yap. İstersen yorum yapma ama abone ol. Bir abone ol be. Vallahi çok ayıp.